Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben size birazdan masal okuyacağım için çok heyecanlıyım. Bugün sizin için çok güzel bir masal seçtim. Masalın ismi Obur Kurt ve Leylek. Bakalım kimler masalı beğenecek? Öyleyse hemen başlayalım. Dünya dünya olalı beri hayvanlar arasında en oburlardan biridir kurt. Önüne gelen her şeyi iyi kötü demeden yutar. Yiyecek bir şeyle karşılaştı mı ağzına almasıyla midesine indirmesi bir olur. Ama obur kurt günün birinde bu aç gözlülüğün az kalsın Ama obur kurt günün birinde bu aç gözlülüğünün az kalsın kurbanı oluyormuş. İnce ama çelik gibi sağlam bir koyun kemiği boğazına saplanmış. Gözlerinden yaşlar akarak kemiği boğazından çıkartmaya çalışmış. Ama ne mümkün. İnatçı kemik giderek daha da derine saplanmış. Kurda çok acı verir hale gelmiş. Artık nefes bile alamayan kurt çevresindekilere bakınırken gözüne bataklıkta kurbağa arayan leylek ilişmiş. Canım leylek, gözüm leylek, ben seni çok severim bilirsin. Başım fena halde dertte. Boğazıma kemik saplandı. Eğer bana yardım edersen hayatım kurtulacak. Yoksa ölmek üzereyim. Bu kemiği uzun gaganla kurtarırsan sana çok büyük armağanlar vereceğim demiş. Aç ağzını demiş bizim leylek. Aa diyerek obur kurt kocaman ağzını boca gibi açmış. Leylek de uzun gagasını kurdun ağzından içeriye sokarak boğazına saplanan ince kemiği aramaya başlamış. Leylek ince uzun gagasıyla daracık yerlerde yiyecek arama konusunda deneyimli olduğundan kısa sürede kemiği bulmuş ve çıkarmış. Kurt derin bir nefes almış. Bir iki yutkunmuş ve leyleğe bir teşekkür bile etmeden yoluna devam etmiş. Hey! Diye bağırmış kızgın leylek. Vaat ettiğim büyük armağan bu muydu? Sen sözünü böyle mi tutarsın? Ben senin hayatını kurtardım. Sense bir teşekkür bile etmeden yoluna gidiyorsun. Bak sen akılsıza demiş bizim kurt. Sen bir canavarın keskin dişlerinin arasında başını soktun ve başına hiç tatsızlık gelmeden çıkardın. Bundan daha büyük armağan olabilir mi senin için demiş. Uzaklaşan kurdun arkasından baka kalmış leylek. Gerçekten hayat ne kadar garip diye düşünmüş bizim leylek. Başkasına iyilik edeceğim diye kendi hayatımı tehlikeye attım. Sonunda aldatıldım. Ama hala kendimi şanslı hissediyorum demiş.
Küçük masalımız da burada bitmiş. Evet arkadaşlar, iyilik yapmak çok güzel bir şey. Ama biz de bizim leylek gibi kötü olaylara denk gelmemek için ne yapıyoruz? İyilik yapmadan önce de biraz düşünüyoruz. Çünkü karşımıza kötü insanlar çıkabilir. Biz karşımızdaki insanların nasıl olduklarını bilemiyoruz. İyiler mi, kötüler mi? O yüzden onların yanına gidip onlara bir adım atmadan, iyilik yapmadan önce birazcık daha düşünmeliyiz. Ama ne olursa olsun iyilikten asla vazgeçmemeliyiz. Baksanıza, bizim leylek iyilik yapmış ve sonunda hayatı kurtulmuş. Bugünkü masalımız da buradan bitmiş. Gökteki üç elma, üçü de sizin olsun. Öyleyse bir sonraki masalda görüşmek üzere arkadaşlar.